Sarı lacivertlerde en çok merak edilen konu teknik adamın kimin olacağı konusu. Ki yaklaşık bir on iki on üç günlükte süre kaldı. Sarı lacivertlerde bir seçim var. Bakalım oradaki seçimin nihai sonucu da nasıl olacak? Bu da merak ediliyor. Fenerbahçe'yi en yakından takip eden isim A Spor çatısı altında Erdem Akbaş şimdi telefon hattında. Erdem, öncelikle beni sağlıklı bir şekilde duyabiliyor musun?
Evet Burak Ölmez, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Kusura bakma, Beşiktaş sohbeti biraz uzayınca seni de telefon hattında bekletmek durumunda kaldık. Affına sığınayım. Şimdi Fenerbahçe'de özellikle kaleci mevki, kaleci mevkii çözüldükten sonra asıl beklenilen pozisyon artık teknik adam koltuğunda kimin oturacağı. İsmail Kartal yerli olarak alternatiflerde zirvede olarak gözüken isim. E, devamında da yine senin istihbaratınla Domenico Tedesco ve Edin Terzic isimleri notlarımız arasında var. Bu istihbaratlar senden geldi ama gelinen son nokta, nihai karar hangi hoca üzerinde olacak ki yakın geçmişte Hamdi Bey'in açıklamaları vardı. Büyük olasılıkla yabancı olacak şeklinde değerlendirmesi vardı. Yabancı olacaksa da bu isimlerden hangisi yüzdesel olarak daha Fenerbahçe'ye yakın? Söz sana bırakayım.
Burak Ölmez, tabii ki de artık e, senin de bahsettiğin gibi seçime kısa bir süre kaldı ama her şeyden önemlisi Fenerbahçe'nin e, ilk resmi maçına da çok az bir zaman kaldı. Trabzonspor'la pazar günü çok kritik bir mücadeleye çıkacak Fenerbahçe ve e, ayın on dördü ile yirmi dördü arasındaki on günlük dilimde dört resmi maçı var Fenerbahçe'nin. Biri erteleme, ertelenen Alanyaspor maçı olmak üzere on günde dört maça çıkacak. Yani gelecek teknik adamı yoğun bir fikstür bekliyor. Bu anlamda Fenerbahçe'nin sezonun kalanını e, etkileyeceği bir e, sürece girdiğinde söylemem gerekiyor. Bu sürecin başlangıcında henüz teknik direktörün e, netleşmemiş ya da açıklanmamış olması tabii ki de e, futbolun doğası gereği e, oyunculara, performansa eksi yazacak bir durum. Ama e, karar neden gecikiyor diye soracak olursan e, burada bir e, kararsızlık dönemi var. Henüz alınamamış bir e, karar var. E, yabancı teknik direktörün artık e, çok daha masada, e, çok daha birinci tercih olduğunu zaten biliyoruz. E, bunu dün Sayın Başkan'ın e, açıklamalarından da gördük. Bugün e, Hamdi Akın'ın, Sayın Hamdi Akın'ın e, açıklamalarıyla da tekrardan üstünden geçmiş olduk. Zaten benim de aldığım istihbaratlar artık e, yabancı isminin, yani Edin Terzic ve Tedesco isminin, buraya Marco Ros'u da belki ekleyebiliriz ama e, bendeki istihbarat Edin Terzic'le e, birazcık daha yakınlaşıldığı yönünde. E, ama e, Tedesco'nun da Devin Özek'le yaptığı iki görüşmedeki sarf ettiği sözler, iddialı sözler, e, takımın geleceğine dair, Fenerbahçe'de başarabileceklerine dair verdiği vaatler de bir kenarda durmalı. İsmail Kartal noktasında e, son dönemde İsmail Kartal'ın e, yaptığı sunum demeyeyim ama yaptığı görüşmede sonrası mevcut transferlerle alakalı olumsuz görüş bildirdiği ve Fenerbahçe yönetiminde bu karardan etkilendiği yönünde e, çok fazla haber okuduk. E, tabii bunların kısmen doğru olduğunu söyleyebilirim. E, bu iddialar demeyeceğim, bu haber kısmen doğru ama şu da var ki Fenerbahçe yönetiminin hala yerli noktasındaki e, bir numaralı isim İsmail Kartal. E, kongre üyeleriyle e, teknik direktör konusunda istişareler yapılıyor. Sayın Başkan'ın e, bugün sosyal medyada konuşulan e, görüntüsü oldu. Kongre üyeleriyle teknik direktör tercihini konuştu. E, aynı şekilde dün Konya'da yöneticiler de Konya'daydı. Fenerbahçeli yöneticiler Hakan Safi, Hulusi Belgi, Kemal Danabaş ve Hüseyin Bozkurt. E, tabii onların da teknik direktör e, tercihini kongre üyelerine sorduğunu biliyorum. Yani burada şöyle bir durum var. Fenerbahçe bir e, teknik direktörünü belirleme noktasında camianın tüm kesimiyle konuşmaya çalışıyor. Ya bunu eleştirenler var tabii ki de. Bunu yanlış bulanlar var. Ben Fenerbahçe'nin zaman kaybetmemesi gerektiğini düşünen taraftayım. Ama artık alınacak kararın da en doğru karar olması gerektiği de kanaatindeyim. Burada tabii yöneticilerin takdiri. Şunu görüyorum ki burada teknik direktör konusunu bir seçim malzemesi yapmadığını görüyorum ben mevcut Fenerbahçe yönetiminin. Bu kanıya neden vardı? Ya çünkü bu süreci bu kadar uzatarak aslında zarar verirken seçim konusuna erken ve belki daha sükseli bir isimle anlaşarak seçime yönelik bir hamle de yapabilirdi Fenerbahçe yönetimi. Ben şunu net olarak bilgi olarak paylaşacağım. Bugün Fenerbahçe'nin önünde bir seçim olmasaydı net olarak e, çok daha genç, çok daha idealist, e, artık dünya futbolunda çok daha fazla yer bulan tarzda bir teknik direktörün getirileceğini net olarak bilgi olarak paylaşabilirim. Ama seçim var burada. Seçim bu süreci belki biraz uzattı. Ama şu da var ki artık dönünen noktada Fenerbahçe'nin o genç, idealist, birazcık da yeni nesile ayak uydurmuş teknik direktör tercihinden yana olacağı. Aldığım bilgiler de bu yönde. Edin Terzic benim istihbaratıma göre birazcık daha önde olduğu yönünde. Ama burada tabii ki de Tedesco ile çok daha önce yapılan görüşme, iki farklı görüşme var. Tedesco'nun Fenerbahçe'de yapabileceklerini sunduğu toplantı var. İsmail Kartal durumunu da zaten paylaştık. Ee, İsmail Kartal durumu e, bence birazcık da günden güne zayıfladı gibi duruyor Burak Yılmaz.
Erdem, ağzına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar dileyelim. Şimdi Sarı lacivertlerde bir kadro planlaması yapıldı.
İyi yayınlar.
Bu kadro Mourinho'ya göre planlandı. Mourinho'nun bir oyun anlayışı vardı. Savunma ağırlıklı bir oyun. Şimdi Mourinho gitti. Fenerbahçe yönetimin, en azından yönetimden gelen bilgilerle anladığımız kadarıyla eski o Fenerbahçe. Taraftarın görmek istediği hücum futbolu, ısıran oyun.
Hani bunu oynatacak teknik adamı arıyor. Bu oyuncu grubu o oyunu oynar. Ama sizin e, görüşünüzü de merak ediyorum. Ben oynar diyorum ama bir teknik adam olarak sizlerin görüşü nedir acaba? E, Mourinho ile kurulan takım şimdi başka bir hocaya emanet edilecek. Güvenç Hocam sizinle başlayalım.
Mourinho ile, son üç kişi Mourinho ile gelmedi yalnız. Gerçi kaleci bir de ne var? Ee, ya son
Yani zaten Ederson'un Mourinho'ya ya da başka bir hocaya ihtiyacı yok.
yok da şöyle söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe takımı en son kimle oynadı? Kocaeli ile oynadı. Çık, yapılan takımı gördüğümüzde ne dedik? Aa, güzel bir takım çıktı değil mi? Ben öyle dedim şahsen.
Sonra Gençler Birliği ile oynadı.
He? Gençler Birliği, evet. Pardon. Gençler Birliği, Kocaeli diyorum, Gençler Birliği. İkisi de üç bir bitti değil mi?
Evet.
Şimdi baktık dedik ya iyi bir takım çıkarttı bunlar. Demek ki şey, hatta e, biz espri falan da yapıyoruz. Ali Koç teknik direktör <laughs> olarak kim çıkarttı bu takımı falan diye mevzular geçti. Ama Ali Koç çıkartmıştır dedik. Kim çıkarttıysa yani halkın veya medyanın hemen hemen bilmiyorum. Belki bir kişiyi değiştirebilirdik orada. Benim kafama göre iyi bir takım çıkarttı şeyde. Ve e, işte Amrabat'ı oynatmadı, onu oynatmadı, bunu oynatmadı.
Fred Alvarez yaptı.
Ve evet yani iyi bir takım çıkarttı. Şimdi diyorlardı ki ya bizim takım zaten iyi. Bir de kaleciyi aldık biz. Tamam mı? Asensio'yu da aldık. Ondan sonra. Şimdi yani onun için acele de etmiyorlardır yani. Gelecek antrenörü de zaten takımı anlatırlar. Devin Özek'in şeyi de tavsiyesiyle herhalde antrenör alacaklar. Çünkü Ali Koç Başkan çok methetti Devin Özek'i. Yere göğe sığdıramadı. Hocam dinlememiş herhalde <laughs> şeyi.
Dinledim hocam, hepsini dinledim de.
Dinledin mi? <laughs> Şimdi herhalde anlatırlar. Fenerbahçe kadrosu bana göre şimdi çok iyi oldu. Yani orta sahası da oldu. İşte Asensio'su geldi, o var, bu var. Gerçi ben Nene'den biraz şeyim. Yani Nene biraz bana göre zayıf kaldı. Öyle düşünüyorum.